Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi size akü kapasite arttırıcıyı tanıtacağım. Akü kapasite arttırıcıyı bütün elektrikli bisikletlerinizde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Orion beyni. Akü kapasite arttırıcı bu Orion beynine 6 ve 2 akü arası çalışma kapasitesi uyguluyor. Siz de bütün motorlarınızı alıp takıp deneyebilirsiniz. Bunun faydası uzun kilometre gitmesini sağlar. Ayrıca şarjınız uzun dayanır yani. Takıp montajını şimdi yaptım. Siz de seyredin. Nasıl bağlandığını da size anlatacağım şimdi. Siz de görün. Bu tesisattan gelen artı kablomuz. Gördüğünüz gibi 5. aküye bağladım şu anda. Sen şunu tut şuradan kardeşim. Arkadaşlar izlesin yine. 5. aküde çalışıyor. 6. aküye bağlarsam yine çalışıyor. Ve hızlanıyor. Şimdi akü kapasite arttırıcıyı olmadan gösterelim bir de. Montajı çok basit. Çok faydalı bir cihaz. Şu anda 5. akü. Akü kapasite arttırıcı olmadan çalışıyor. Ama 4. aküye bağladığımız zaman şu anda çalışmıyor. 6. aküye bağladım. Yine çalışmıyor. Gazı da gördüğünüz gibi. Sadece 5 aküde çalışıyor. Akü kapasite arttırıcı bağladığımız zaman 2 ve 6 akü arasında çalışacak. Saniye. Şu girişten bağlıyoruz. Montaj çok basit. Evet. Şimdi şu 5. aküden başlıyoruz. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi 6 aküyü kaldırdı. Çoğu arkadaşlarımız da bunu bilir zaten. 6. aküyü de kaldırmaz, 4 aküyle de çalışmaz. Bu da 4. akü.
Şimdi üçüncü akü. Şimdi iki akü. Bunu alan arkadaşlar faydasını görecektir. Yapan arkadaşımız da Sezer Günal'dır. Faydasını görmeniz dileğiyle, memnun kalmanız dileğiyle hayırlı günler.